Yunanistan, EastMed fiyaskosundan sonra tekrar Fransa'ya sarıldı. İsrailli askeri uzmandan Nazarbayev hakkında şok iddia. A B D'nin yardımını istedi. A B D ordusu ve C I A Kazakistan'a mı konuşlanıyor? B A E'ye drone saldırısını kim üstlendi? Meksikalı validen Türkiye açıklaması. İttifakımızı güçlendiriyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan Arnavutluk gazetesine makale yazdı. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Dendias, Fransa, Türkiye'ye karşı Avrupa dayanışmasının timsali. A B D'nin Doğu Akdeniz boru hattı fiyaskosunun ardından Yunan diplomasisi Türkiye'ye karşı yardım için Paris'e döndü. Fransa Savunma Bakanı Florence Parly ve Nikos Panagiotopoulos'un on üç Ocak iki bin yirmi ikide Lorient'teki Naval Group tersanesinde yaptığı görüşme vesilesiyle Fransa ile yeni bir özel savunma yaklaşımımız var diyen Yunan basını, meşhur Doğu Akdeniz boru hattı vakasının ardından ülkemiz kritik bir yol ayrımında ve Fransa, Türk planlarına karşı Akdeniz'de Avrupa tarzı bir güvenlik mimarisi oluşturabilecek bir altyapıya sahip ifadelerini kullandı. Ayrıca Atina'daki Fransız Büyükelçiliği tarafından Avrupa Birliği Konseyi Fransa Dönem Başkanlığı'nın açılışı vesilesiyle Avrupa Birliği üye devletlerinin büyükelçilerinin katılımıyla çalışma kahvaltısı gerçekleştirildi. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, çalışma kahvaltısının ardından yaptığı açıklamada, müttefik Fransa ile işbirliği her gün ve her alanda güçlendiriliyor, dedi. Avrupa Büyükelçileriyle yaptığımız görüşmede Balkanların sorunları konusunda ülkemizin karşılaştığı zorluklara değindim diyen Dendias, özellikle de Doğu Ege'deki adalar üzerinde Yunan egemenliği konusunda artık başka bir boyuta taşınan Türk söyleminin doğrudan sorgulama düzeyine yükselmesine vurgu yaptım, dedi. Yunanistan'ın artık Sahra altına da büyük ilgi gösterdiğini vurgulayan Dendias, Fransa'nın Avrupa çıkarlarını korurken son derece aktif olduğu Afrika diye ekledi. Dışişleri Bakan Yardımcısı Miltiadis Varvitsiotis ise şu ana kadarki işbirliğimizde ve Fransa Cumhurbaşkanlığı'yla önümüzdeki dönemde yapacağımız işbirliğinde Fransa önerilerini anlaşmalara varma konusunda desteklediğimiz için çok yakın olacağımızdan eminiz, dedi. Öte yandan Yunan makamlarını Ege'deki geri itme uygulamalarıyla suçlayan Hollandalı gazeteci Ingeborg Beuchel, Kasım ayında Mitsotakis'le Maksimos Sarayı'ndaki olaydan sonra ana vatanına döneceğini açıklamıştı. Hollandalı gazeteci bir kez daha ortaya çıktı. iki bin on üçte ırkçılar tarafından öldürülen Pakistanlı işçi Sazzad Lukman için pazar günü düzenlenen anma törenine katılan Bauchel, bir kez daha Ege'deki olaylarla ilgili olarak Yunanistan'ı suçladı. Bauchel açıklamasında, Yunan makamları karakteristik olarak çıplak çocukların Türkiye'ye iadesi diyor. Halbuki bu iade falan değil, karaya çıkmalarına bile izin verilmiyor ve ölüme geri itiliyor dedi. Bauchel geçen Haziran'da Yunanistan'da oturma izni olmayan genç bir Pakistanlıyı misafir ettiği ortaya çıkınca tutuklanmıştı.
Nazarbayev bağımsız Kazakistan için A B D'nin yardımını istemiş. Aksi takdirde Rusya'nın altında kalırız. Kazakistan Rusya'nın etkisinden çıkıp A B D'nin himayesine girmeye çalışmış. Bu da hem Astana hem de Moskova için sayısız sorunlara sebep olmuş. Rusya'da bir televizyon programına katılan İsrailli askeri uzman Yakov Kedmi, Kazakistan'ın devlet stratejisini bin dokuz yüz doksan dört yılında Nazarbayev'den kendi kulaklarımla duydum, dedi. Biz İsraillilerle tamamen farklı bir şekilde konuştu ve söylediklerini Amerikalılara iletmemizi istedi, dedi. Nazarbayev'in Kazakistan'ın iki dev Çin ve Rusya arasında yer alan bir ülke olduğunu, kimin himayesini kabul etmeyi seçme şansımız olduğunda bunun Rusya olacağını, ancak bağımsız bir devlet olmak için tek şanslarının A B D'nin desteği olduğunu söyledi. Kedmi, Nazarbayev'in A B D bizi desteklerse bağımsız bir devlet olarak hayatta kalacağız dediğini hatırlattı. Kazakistan'ın hem o zaman hem de bugün ana siyasi hedefi bağımsız bir Kazakistan'ın tek garantisi olarak A B D'ye odaklanmaktır diyen Kedmi, seçimlerini Çin'le Rusya'dan yana değil, Amerika Birleşik Devletleri'nden yana yapıyorlar. Hem Kazakistan'ın hem de Rusya'nın temel sorunu bu, dedi. Kedmi, Kazakistan'ın bugüne kadar takip ettiği bu politikayı sürdürmesi halinde bunun kaçınılmaz olarak birçok soruna yol açacağını vurguladı. İsrailli eski asker, bugüne kadar darbe girişiminden önce Kazakistan'ın Nazarbayev'in izlediği ana politikası A B D'nin himayesidir. Ve bu durum Kazakistan'da olan ve olacak her şeyin sebebidir. Ve eğer bu politika devam ederse o zaman orada hala çok fazla sorun olacak, diye bitirdi. Rus basını, A B D ordusu ve C I A Kazakistan'a konuşlandı. Rus basınının iddiasına göre A B D ordusu ve C I A bilinmeyen bir amaçla Kazakistan'a konuşlandı. Haberde geçen ifadeler şu şekilde. Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü güçlerinin Kazakistan'dan aceleyle çekilmesinin ardından A B D ordusu ve C I A temsilcileri bu ülkenin topraklarına geldi. Üzerinde Amerikan ordusu ve C I A temsilcilerinin bulunduğu bir Amerikan özel uçağı Alma-Ata'ya geldi. Aynı zamanda yabancı güçlerin gelişi, Rus ordusunun Alma-Ata Uluslararası Havalimanı'nı Kazakistan güvenlik güçlerinin kontrolü altında devretmesiyle fiilen başladı. Şu anda Amerikan ordusunun ve özel hizmet temsilcilerinin Kazakistan'a gelişinin amacı kesin olarak bilinmiyor. Bazı raporlara göre bu militanların bir Amerikan biyolojik laboratuvarının topraklarına yasa dışı yollardan girme girişiminden kaynaklanabilir. Diğerlerine göre Amerikan istihbarat servislerini bir darbe girişimi soruşturmasına katılmaya davet etme niyetiyle geldiler. Ayrıca Amerikan kuvvetleri ve P M C birimlerinin Kazakistan topraklarında konuşlandırılabileceğine dair bir ihtimal öne sürüldü. Rus ordusu Kazakistan'dan çekilmek üzereyken Amerikan Havayolu Phoenix Airlines'ın bir iş jeti tahliyeyi organize etmek için doğrudan Gürcistan Tiflis Uluslararası Havalimanı'ndan Kazakistan'ın en büyük şehrine uçtu. Bunu birçok kişi beklemiyordu. Ancak ilgili tüm kişiler bunun sadece bir A B D bahanesi olduğunu biliyordu.
Uçak C I A'ye ait olduğu için bu seferki asıl amacı ilgili istihbarat çalışmalarını yürütmek üzere C I A ajanlarını Kazakistan'a nakletmek. A B D, Rusya sınırındaki yeni bölgelerin kontrolünü ele geçirmek için Kazakistan'daki kaostan yararlanmak isteyebilir. Son dakika kodu olarak duyuruldu. B A E'yi vurdular. Yemen'deki Husiler, B A E'nin başkenti Abu Dhabi'deki petrol yüklü üç tankeri vurdu. Saldırı sonrası bölgede yangın çıktı. Bunun bir drone saldırısı sonucu olduğu bildirildi. Abu Dhabi polisi, Devlet Haber Ajansı VAM'a yaptığı açıklamada, petrol firması ADNOC'un depolama tesislerinin yakınındaki endüstriyel Musaffah bölgesinde üç yakıt tankerinin patladığını ve Abu Dhabi Uluslararası Havalimanı'ndaki bir şantiyede yangın çıktığını söyledi. Açıklamada ilk incelemeler sonucu her iki bölgede de drone olduğu düşünülen küçük bir uçağın görüldüğü kaydedildi. Yemen'deki Husiler saldırıyı üstlendi. Suudi liderliğindeki bir askeri koalisyonda savaşan Yemenli Husi hareketinin askeri sözcüsü, grubun B A E'nin derinliklerinde bir operasyon başlattığını ve ayrıntıları önümüzdeki saatlerde açıklayacağını söyledi. Osmanlı torunu olduğunu söyleyen Meksikalı vali Meneses, Türkiye ile ittifakımızı güçlendiriyoruz. TİKA, Latin Amerika ülkesi Meksika'da yaptığı faaliyetler ve üst düzey ziyaretlerle Türkiye-Meksika ilişkilerinin ilerletilmesine katkı sağlamayı sürdürüyor. TİKA Başkan Yardımcısı Ümit Naci Yorulmaz, birçok açılış yapmak ve üst düzey görüşmeler gerçekleştirmek amacıyla Meksika'ya ziyarette bulundu. Meksika Hidalgo Eyalet Valisi Omar Fayad Meneses, Türkiye Cumhuriyeti ile iyi ilişkiler kurmak istediklerini ve buna yönelik adımlar attıklarını ifade etti. Ümit Naci Yorulmaz, dedesinin Osmanlı kimliği taşıdığını belirtmesiyle tanınan Hidalgo Eyalet Valisi ve eski federal milletvekili Senatör Omar Fayad Meneses'le bir araya geldi. Görüşme sonrasında eyaletin Apan ve Huichapan belediyelerinde bulunan yaşlı bakım evlerinde TİKA tarafından kurulan fizik tedavi merkezlerinin açılışı yapıldı. Anadolu Ajansı'nda yer alan habere göre açılış töreninde konuşan Vali Hidalgo Meneses, Türkiye-Meksika ittifakını güçlendirecek ve sağlamlaştıracak ilk adımın TİKA eliyle atıldığını dile getirdi. Bilim, teknoloji ve inovasyon alanlarında yapılacak işbirliğiyle ilişkilerin geliştirileceğini söyleyen Meneses, "Dedemin Osmanlı kimliği vardı. Türkiye ve Meksika kültürleri arasında çok önemli benzerlikler var ve bu benzerlikler Osmanlı İmparatorluğu'nun yönettiği bazı bölgelerden Meksika'ya gerçekleşen göçlerle taşındı ve böylece Meksika kimliğinin de bir parçası oldu," dedi. Öte yandan Büyükelçi Söylemez de Meksika ve Türkiye'nin ticaret hacminin her geçen gün arttığına dikkat çekti. TİKA Başkan Yardımcısı Yorulmazsa son beş yılda TİKA tarafından Meksika'da gerçekleştirilmiş projelere atıfta bulunarak TİKA bu anlamda üzerine düşen vazifeyi yapmaya hazırdır ve bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da eğitim, sağlık, tarım, altyapı ve benzeri alanlarda işbirliklerine devam edecektir, dedi. Diğer yandan TİKA Başkan Yardımcısı Yorulmaz, ziyarette Oaxaca hükümeti yetkilileriyle görüşmesinin ardından TİKA tarafından Oaxaca eyaletinde sağlık erişimi kısıtlı topluluklara hizmet vermek üzere tasarlanan tıbbi ekipmanı ve mobil klinik aracını Oaxaca makamlarına teslim etti. Meksika Dünya Kültürleri Müzesi'nde Türkiye'den tarihi ve kültürel eserlerin sergileneceği kalıcı Türkiye Salonu projesine değinen Yorulmaz, şunları kaydetti. Meksika'da yıllık beş yüz bin kişinin ziyaret ettiği Dünya Kültürleri Müzesi'nde kalıcı Türkiye Salonu kurma projemiz var. Proje kapsamında müze direktörüyle çok önemli bir görüşme yaptık. Dünya Kültürleri Müzesi'nde başka devletlerin de kalıcı salonları var. Türkiye'nin de böyle önemli bir müzede tarihi ve kültürel eserlerini sergileyecek olması, Türkiye-Meksika ilişkileri açısından tarihi bir öneme sahip. Bu anlamda çok heyecanlıyız. Aynı heyecanı Meksika tarafı da taşıyor, dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan Arnavutluk'ta. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Arnavutluk'ta yayınlanan Panorama gazetesi için kaleme aldığı makalede, Türkiye'nin Balkanların ayrılmaz bir parçası, Balkanların da Türkiye'nin vazgeçilmez bir ilgi alanı olduğunu belirtti. Ortak tarih ve kültürün Türkiye'nin Balkanlara bakışını şekillendireceğini kaydeden Erdoğan, özellikle son yirmi yıl boyunca Türkiye, Balkan ülkeleriyle daha sıkı ve dostane ilişkiler geliştirmek için elinden geleni yapmaktadır. Arnavutluksa bu bakış açısının tam merkezinde bulunuyor. Türkiye, Arnavutluğu hem bir dost hem de doğal bir müttefik olarak görmektedir. Türkiye, Arnavutluk'taki ferah artışının ve istikrarın tüm bölgede barışa ve huzura hizmet edeceğine inanmaktadır. Bu bakımdan Türkiye, dost ve kardeş Arnavutluğun gelişimi ve güvenliği için her zaman en içten ve samimi duygularla sonuna kadar desteklemiştir ve desteğini sürdürmekte kararlıdır. Bu iradenin bir sonucu olarak Arnavutluk, Türkiye'nin Balkanlardaki ilişkilerinin en istikrarlı ve olumlu seyrettiği ülkelerden biri haline gelmiştir. Türk dış politikasının üst düzeyli siyasi diyalog ilkesi bağlamında Arnavutluk'la ilişkiler her yıl çeşitlendirilmekte ve derinleşmektedir diye konuştu. Halihazırda Türkiye ve Arnavutluk arasındaki ikili ticaret hacminin yedi yüz milyon dolar civarında olduğunu belirten Erdoğan, öncelikli hedefimiz bu hacmi en kısa süre içerisinde bir milyar dolar civarına çıkarmaktır. Türkiye'nin müteahhitlik hizmetleri de dahil olmak üzere Arnavutluk'ta üç nokta beş milyar doların üzerinde yatırımı bulunmaktadır. Ticari ilişkilerin gelişip bu rakamlara ulaşmasında iki bin sekiz yılından bu yana yürürlükte olan serbest ticaret anlaşmasının katkısı büyüktür. Arnavutluk'ta altı yüze yakın kayıtlı Türk firması faaliyet göstermekte ve bu firmalar üretime katkı sunduğu gibi yaklaşık on beş bin kişiye istihdam sağlamaktadır. Türkiye bu rakamlarla Arnavutluk'taki en büyük yabancı yatırımcılardan biridir, dedi. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.